Birleşik Metal İş Sendikası ile MESS arasında devam eden toplu iş sözleşmelerinde uyuşmazlık sağlandı. Buna ilişkin e, Birleşik Metal İş Sendikası Eskişehir Şube Başkanı Recai Büyükbeyhan, Vezirhan'da faaliyetini sürdüren Demisaş fabrikasına ziyaret gerçekleştirdi. Ve burada e, Büyükbeyhan grev sinyalinin uyarısını verdi.
İnadına DİSK, inadına sendika, inadına DİSK.
Direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
iki bin yirmi beş iki bin yirmi yedi toplu iş sözleşme görüşmeleri on üç Ekim yasal süreyle altmış günlük süre başlamış oldu. Bu esnada beş görüşme yapıldı. sekiz Aralık'ta altmış günlük süre doldu ve uyuşmazlık tutuldu. Şu anda uyuşmazlık raporunun gelmesini bekliyoruz. Uyuşmazlık raporu geldikten sonra ikinci altmış gün başlayacak. İkinci altmış gün yasal süre biliyorsunuz bizim grev kararlarımızla ve uygulama kararlarımızla devreye girecektir. MESS'in yapmış olduğu yüzde onluk teklif ilk altı ay için bizim kabul edebileceğimiz bir rakam değil. Bunun yanı sıra üç yıllık toplu sözleşme ve fiili çalışmada ikramiyelerin ödenmesi, yani hafta tatili, resmi tatiller gibi durumlarda hafta tatillerinde şeyin ikramiyelerin ödenmemesini istiyorlar. Biz bu tür esnek çalışmalara kesinlikle izin vermeyiz. üç yıllık toplu sözleşme bizim kırmızı çizgimiz, kesinlikle ve kesinlikle üç yıllık toplu sözleşmeye müsaade etmeyeceğiz. iki bin on dört iki bin on yedide üç yıllık toplu sözleşme imzalandı. Diğer sendikalar tarafından biz o toplu sözleşmenin altına imza atmadık. Grev kararları alarak iş yerlerimizde grevlere çıktık. Yani kırmızı çizgimiz olan üç yıllık toplu sözleşme kesinlikle kabul edebileceğimiz bir şey değildir.